Hoş geldiniz. Ben Damla. Samimi Okur. Aslında her şey şu hikayelerle başladı. Şimdi size bir anı anlatacağım. Hazır mısınız? <laughs> Sene böyle iki bin dokuz iki bin on civarı. İşte dokuz on yaşlarındayım. Sınıfta bir şiir yarışması yapılıyor. Birinci oluyorum. Kompozisyon yarışması yapılıyor. Ben kazanıyorum falan. Yaşadığım ego patlamasını bir düşünün. Böyle şey kafasındayım. Of, ben, ben yazarım. İnanılmaz bir gaza geldim ve sürekli A dört kağıdı harcıyorum yazı yazmak için. Annem en sonunda dedi ki Allah aşkına artık A dört harcama çünkü A dört pahalı. Bir tane defter verdi. Dedi ki Damla bunu al. Ne yazıyorsan yaz artık yeto. Ben de yazdım. Aysun'un Hayali. Aşırı komik bir şey söyleyeyim mi? Bu, bu kitap resimli. Bu hikayelerden sonra birkaç kişiden bu kitabı çok merak ettiklerine dair mesajlar aldım. Ve dedim ki o zaman niye okumayalım? Şöyle bir durum var. Ben bu kitabı oturup baştan hiç okudum mu emin değilim. Sanırım hiç okumadım. Sadece sonunu hatırlıyorum. Ne kişileri hatırlıyorum, ne olayları hatırlıyorum. Hiçbir şey yok zihnimde şu an bu kitaba dair. Biraz ürküyorum ne bulacağımızı bilmediğimiz için ama <laughs> kendimi savunmam gerekirse on bir yaşındaydım. Bunu aklınızda bulundurun lütfen. Bakalım neler bulacağız. Daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Bugün hava da inanılmaz kapalı ve ışık hiç güzel değil. Gidip üstüme rahat bir şeyler giydim çünkü biliyorum ki kriz geçireceğim burada. <laughs> Kitabımızın ismi Aysun'un Hayali. Neden Aysun bilmiyorum. Hiç hayatımda Aysun tanımadım. Belki de o yüzdendir. Ana karakter, hatta benim asam var bir dakika. Ana karakterlerimiz Aysun ve Sandy. yedi yaşında bunlar. Ve bunların nasıl best friend olduğunu hikayesini dinleyeceğiz şimdi. Çok sık dalga geçeceğim. Yapacak bir şey yok. Kafamız bu şekilde. Başlıyorum o zaman. Aysun'un Hayali. Bir zamanlar Aysun adında bir kız varmış. Adındanın A'sı büyük. <laughs> Bu kız hayal kurmayı çok severmiş. Rüyasında çeşitli arkadaşlarla tanışırmış. Haliyle uyumayı da çok severmiş. Aysun daha yedi yaşındaymış. Akşamları erken yatar, sabahları erken kalkarmış. O gün akşamı annesi yatağını açmış ve Aysun hemen uykuya dalmış. Rüyasında bir kız görmüş. Merhaba ben Aysun. Bu arada bu kitapta inanılmaz çok diyalog var. Bayağı tire yapıp diyalog, tire diyalog. Merhaba ben Aysun. Ben de Sandy.
Eyle. Tanıştığıma <laughs> memnun oldum. Benimle arkadaş olur musun Sandy? Evet olurum demiş Sandy. Aysun çok sevinmiş. Bilinç altındaki birisi seninle arkadaş olmak istedi diye niye bu kadar sevin? Aysun çok sevinmiş. Keşke sen gerçek olsaydın diye içinden düşünmüş. O gece hep oyun oynamışlar. Artık sabah olmuş. <laughs> Annesi Aysun'u uyandırmış. Aysun uyanmak istememiş. Mecbur olduğu için uyanmış. Okula gidip sırasına oturmuş. O gün sınıfa yabancı ülkeden biri gelecekmiş ama Türkçe konuşmayı biliyormuş. Hangi yabancı ülke, hangi memleketten geliyor bu kız? Ve ikinci dersin başında beklenen kişi gelmiş. Aysun başta inanamamış çünkü bu kız rüyasındaki kızın aynısıymış. Çok sevinmiş. Rüyamdaki kişi harbiden ertesi gün karşıma çıksa sevinmem, korkarım. Başka ülkeden gelen kız Aysun'un yanına oturmuş. Ben ülke adı bilmiyor mu, bilmiyormuşum galiba on bir yaşındayken. Başka ülke. <laughs> Hani Türkiye ve başka ülkeler. Başka ülkeden gelen kız Aysun'un yanına oturmuş. Adını sormuş. Adını sormuş Aysun ona. Devrik cümle. Çok şükür. Adını sormuş Aysun ona. Benim adım Sandy demiş kız. Aysun neredeyse küçük dilini yutacakmış. Teneffüs zili çalınca her şeyi, her şey birleşik, her şeyi Sandy'ye açıklamaya karar vermiş. Bak Sandy, dün gece bir rüya gördüm. Rüyamda bir kız vardı ve bu kız senin aynındı. Yani sana çok benziyordu. Eee? <laughs> E'si var mı? Ona adın ne diye sordum. Sandy dedi. İşte bu sefer Sandy de inanamamıştı. Ama nasıl olur bu demiş. <laughs> Dün keşke bu kız gerçek olsa demiştim ve gerçek oldu demiş Aysun. Şu an nefret mi ediyorum, eğleniyor muyum karar veremiyorum. O yüzden <laughs> Sandy şimdi bunu dert etmeye gerek yok. Ne iyi işte, hayalin gerçek oldu. Aysun Sandy'ye hak vermiş. İçeri girme zili çalmış. Herkes yerine oturmuş. Bütün dersler bitince öğretmen ödevlerini söylemiş. Herkes sıra arkadaşıyla arkadaşlığı anlatan bir proje hazırlayacak. Süreniz iki hafta. Aysun ve Sandy çok sevinmiş. <laughs> Aysun'un sevmediği bir arkadaşı varmış. Adı Nazlı'ymış. Hayatımda hiç Nazlı da tanımadım bu arada. Nazlı zil çalınca Aysun'un yanına gelmiş ve bakıyorum da kendine bir arkadaş bulmuşsun. <laughs> Seninle muhatap Seninle muhatap olmak istemiyorum Nazlı demiş ve sınıftan çıkmış. Sen de merak edip sormuş. Kimdi o? Hiç önemli biri değil. <laughs> Söyle hadi. Beni sevmeyen bir arkadaş. Biz hiçbir zaman onunla iyi anlaşamayız dedi Aysun. Sürekli böyle bir dili geçmiş zaman, bir mişli geçmiş zaman yazıyorum. O kadar iğrenç olmuş ki. <laughs> Kötü konuşurken kendimle değil onunla konuştuğumu hatırlıyorum. Bu arada senin evine mi yoksa benim evimde mi çalışacağız?
Benim şimdilik evim yok. Otelde kalıyorum. <laughs> O zaman benim evimde <laughs> çalışacağız, olur mu? Ya annen izin vermezse Aysun? Ben onu ikna edebilirim. Sen kafanı takma. Hadi artık eve gidelim, yoksa annemiz bizi merak eder dedi Sandy. Daha sonra Aysun eve geldi. Olanları annesine heyecanla anlattı. Annesi sevinmişti çünkü kızı sevinince o da mutlu oluyordu. Aa, nice. Akşam yemeğini yedikten sonra Aysun annesine, anneciğim öğretmen bir ödev verdi. Ben Sandy ile beraber arkadaşlığı anlatan bir proje hazırlayacağım. Ödevin belirsizliği peki? Proje. Ne projesi? Her şey, her, her şey olabilir. Tamam kızım, olur. Şey, bir sorun var. Sen de otelde kaldığı için çalışmayı bizim evde yapacağız. Şu kızı bir göreyim, neyin nesi öğreneyim. Bu o kadar annem ki. Bu o ben on bir yaşındayken annem. Annemi yazmışım yani. Eğer evimize girecek kadar iyiyse neden olmasın?
Bombastic side.
Yaşasın canım anneciğim dedi ve annesinin yanağından öptü Aysun. Uyku vakti geldi. Yatağına yatıp uykuya daldı. Zaman çok çabuk geçti ve sabah oldu. Hani çok rüya görüyordu bu kız? Annesi Aysun'u uyandırdı. Aysun <laughs> inanamadı. Çünkü artık rüya görmüyordu.
Bruh.
Zort. Bugün okul yoktu. Kapı çaldı. Gelen Sandy'ydi. Bu kız evin adresini nereden buldu?
Criminal offensive.
Arka bahçeye geçip Aysun'un annesinin hazırladığı keklerden yiyorlardı. Ne ara geldik oraya? Annesi Sandy'ye sormaya başladı. <laughs> İş görüşmesi. Bana kendini tanıtır mısın canım? Mısın inşallah ayrıdır burada, anlayamıyorum ama. Ben Sandy. Aysun'la aynı sınıftayım ve İngilizim. Çok şükür memleketini öğrendik Sandy'nin. Çok şükür. Bu kız niye Türkçe? Bu kızın Türkiye'de ne işi var? Karakter tasarımı desen yok. Buraya babamın ta- tayini. <laughs> Buraya babamın tayini çıktığı için taşındık. Biz dört kişilik bir aileyiz. Annem, babam, ben ve küçük kardeşim. Aklıma gelmişken ben burada ödev yapmak istiyorum da izin verdiniz mi Aysu teyze? Kanka evin, evin içindesin zaten. <laughs> Yapacak değil mi kadın? Aa, izin veremem, üzgünüm. Evde, bu evde ödev yapacaksın. No, no, no.
No.
Elbette verdim canım. Yarın gel ve başlayın. Annenin bir işi yoksa o da gelsin tanışalım. O da birleşik. O da gelsin. Kurabiyelere bakın. Çok leziz gözükmüyorlar mı? Kelebeği yapıştırmış. Kuş. Peki Aysun teyze. Anneler içeri girince Sandy sordu. Anneni nasıl ikna ettin? Senin otelde kaldığını ve bizde yapmak zorunda olduğuna. O kadar da zor bir şey değil. Niye o kadar? O da. O da eğer iyi bir insansa. <laughs> Onu kıza söylemezsin ya. O da eğer iyi bir insansa kötü işler peşinde değilse olur dedi.
Yani bana kendini tanıt diye sorması o yüzden miydi Aysun? Evet, o yüzdendi. Artık geç oldu ve Sandy evine döndü. Zaten yarın da tatildi. Akşam saat on bir olunca... <laughs> Akşam on bir. Akşam saat on bir olunca Aysun uykusu geldiği için uyudu. Aysun'un kitap boyu uyuyor olması. <laughs> Sen ana karaktersin. Biraz salaklıklar yapsan habire yatıyorsun. Sabah oldu. Aysun kahvaltısını yaptıktan sonra kapı çaldı. Sandy geldi. Merhaba Aysun teyze, bu annem. Aa, girin içeri. <laughs> Aysun evde mi? Yok kanka, değil. Evde evde. Sen mi geldin Sandy? Aysun, ödeve başlayacak mıyız? Ödevin ne olduğunu hala bilmiyoruz. Tabii ki de başlayacağız. Anne siz salona gidin, biz şu keklerden alıp arka bahçede çalışma yapacağız dedi. Kızlar arka bahçeye geçerken anneler de birbirlerine kendilerini tanıtıyorlardı. Geç olunca herkes evine gitti. Sabah oldu. Bugün okul vardı. Ne? Düşünmeyeceğim. Çok fazla düşünürsem kafayı yerim. Aysun erkenden kalktı. Kahvaltısını yapıp okula gitti. Sandy'nin yanına oturup projeyi nasıl yapacaklarını düşündüler. Öğretmen geldi ve şöyle dedi. Çocuklar, bugüne kadar en uslu ve akıllı olanı seçtim. <laughs> Seçim sonucunu açıklıyorum. Seçim sonunu açıklıyorum. Aysun ve Sandy. Kız bir hafta olmadı kız okula geleli. Yaşasın! Biz kazanmışız Sandy. Evet. Anneme haber vermek zorundayım. Abi yeter! Yeter! Aa, çocuklar sessiz olun. Ayrıca hepinize bir şey aldım. Oley! Bu ne biçim?
Offensive.
Ben bu resmi çizdiğim zamanı hatırlıyorum. Anneme göstermiştim. Anne bak resim çizmi. Annem de demiş ki öğretmenleri vampire benzemiş. Unutmadım anne. Ve gerçekten vampire benziyor. Öğretmenleri vampir olsaydı yaşanacak kurguyu düşünebiliyor musunuz? Neyse. Biraz sessiz olun çocuklar. Öğretmenim çok seviniyoruz. Tamam Aysun. <laughs> Teşekkür ederim öğretmenim. Tamam Sandy. Artık derse geçmeliyiz. Bu ne biçim bir eğitimci? Çok mutluyum Aysun. Ben de, ben de. Neyse yerimize geçsek iyi olacak galiba. Evet. Daha sonra bütün dersler bitti. Sandy ve Aysun Aysun'un evine gitti. Kapıyı Aysun Hanım açtı. Başka kim aç? Çocukların babaları nerede? Çocukların kardeşi yok mu? Sandy'nin kardeşi vardı. Kapıyı Aysun Hanım açtı. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk anne. Hoş bulduk Aysu teyze. İçeri girin dedi Aysu Hanım. Aysu, Aysu Hanım. <laughs> Çocuklar ödevine başladılar. Ve kısa sürede bitti ama gerçekten güzel olmuştu. Ödevin ne olduğunu hala bilmiyoruz. <laughs> Sıra aldıkları hediyeyi Aysu Hanım'a gösterdiler.
Bu nedir çocuklar? Anneciğim bunlar çok uslu olmamızın hediyesi. Öğretmen sadece ikisine mi hediye almış? <gasps> Bütün sınıfın önünde. <gasps> Aysu Hanım anlamamıştı. <laughs> Aysu Hanım ben. Aysu teyze çok uslu olduğumuz için öğretmen Aysun'a ve bana hediye verdi. Abi kızın adını Aysun koydun, annesinin adını niye Aysu koydun? Hepsi birbirine girdi. Açtınız mı? Yo. <laughs> Bütün gün açmamışlar hediyeyi. Çünkü beklemişler hediyeyi açmak için. yedi yaşındasın sen. Tazmanya canavarı gibi açman lazım bu paketi. Ben bile kargoyu... Neyse girmeyeceğim o konuya. Doğru. Hediye paketlerini açtılar. Sandy'den oyuncak bebek, Aysun'dan da oyuncak <laughs> bebek çıktı. Ne kadar güzel bir hediye. Bence de öyle. Bebeklerimize oyun oynayalım mı Sandy? Tamam olur ama geç oldu, gitmem <laughs> gerek. O zaman niye olur dedim. O zaman yarın oynarız. <laughs> Benim arkadaşlarım darlama seviyem. Anlaştık mı? Anlaştık. Güle güle, sonra görüşürüz. <laughs> Akşam oldu. Sabah ve akşam olması çok komik değil mi? Akşam oldu. Aysun uyudu. Aysun rüya görmedi. Aysun okula gitti. Akşam oldu. Aysun'un uyku <laughs> vakti geldi. Annesi ve babası film izliyordu. Çok şükür babasının bir, en azından baba kelimesi geçti Aysun'un. Çünkü bu adam neredeydi yani bütün bu zaman? Bu yüzden çok ses oluyordu. Anneciğim babacığım televizyon sesini biraz kısabilir misiniz? <laughs> İçeri çok ses geliyor. Tamam olur kızım dedi babası. Artık sabah oldu. <laughs> Aysun okula gitti. Öğretmenleri en güzel projeyi yapanların Sandy ve Aysun olduğunu söyledi. Ardından da çocuklar Aysun ve Sandy'ye örnek alın. <laughs> Böyle bir eğitimci olabilir mi ya? Çocuklar Aysun ve Sandy'ye örnek alın. Ödevlerinde usluluk konusunda, sevecenlik konusunda gözümde birinciler. İnanmıyorum. Siz de onlar gibi olmaya çalışın. Dersler bitti. Sandy ve Aysun Aysun'un evine gitti. Sandy, Aysun annemi arayalım. <laughs> Bebeğimi getirsin. Neyle arayalım? yedi yaşındasın sen. Hem senin annenle sohbet ederler olur mu? Anneme de sormalıyız dedi Aysun. Annesi kabul etmişti. <laughs> Aysun annesinin nasıl bir canavar olduğunu sanıyor. Annesi kabul etmişti. Kısa süre sonra Marina Hanım geldi. Marina. Marina? Marina. Marina galiba. Marina Hanım Sandy'nin annesiydi. İyi ki söyledin kanka. Evcilik oynayalım Sandy, biz iki komşu olalım. Bu iyi bir fikir. Ben yemek eşyalarımı getireyim, <laughs> sen burada bekle dedi Aysun. Pizza var. Wow. Daha sonra Aysun geldi. Bebekleriyle oynamaya başladılar. Aysun Hanım sizi yemeğe davet ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çantamı alıp geliyorum. Yemekse pizza var. Siz şuraya oturun. Hmm, çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Kahve alır mısınız Aysun Hanım? Alırım elbette. Alışverişe çıkalım mı? Olur. Yarın siz de benim evime gelin. Ben sizi kırmadım. Siz de beni kırmayın lütfen. Peki, nasıl isterseniz. Ben kızıma şu elbiseyi alacağım Sandy Hanım. İçeriden Marina Hanım bağırdı. Sandy, eve gidiyoruz. Aa, olmaz Marina teyze. Annemin bir işi yoksa Sandy bizde kalsın. Bütün bir sayfanın diyalog olması beni yordu. Aysu Hanım izin veriyorsa... <laughs> Aysu Hanım canavarlığı. Aysu Hanım minnoş bir insan. Niye herkes canavarmış gibi davranıyor? Veriyorum, veriyorum. Yaşasın. Marina sen gidebilirsin. Sen diye ben bakarım. O zaman güle güle Aysu. Bay bay. Marina Hanım İngiliz. Bu kızın babası da mı İngiliz? İngilizim dediğine göre. O zaman bunların Türkiye'de ne işi var? Ben oyun oynamaktan sıkıldım Aysun. <laughs> Ben de. D birleşik. Ne yapabiliriz ki? D, bağlaç olan D birleşik yazıp ki'ye burada ayrı yazmam peki. Aa, benim uykum geldi. Uyuyalım mı? M'yi de bir ayrı yazmışım. Helal olsun. Olur. Aysu teyze biz uyuyacağız da yataklarımızı hazırlayabilir misin? <laughs> Evet hazırlarım dedi Aysu Hanım. Çocuklar kısa sürede uyudular. Yarın okulu yoktu. Bunlar bir gün okula gidiyor, iki gün yatıyorlar. <laughs> Hayalimdeki sistem. Günaydın Aysun. Sabah oldu yazmamışım bile bu sefer. Yani o kadar önemsiz. Günaydın Aysun. Günaydın Sandy. Anneciğim günaydın. Günaydın çocuklar. Bugün size bir sürprizim var. Baba. Kimin babası? Efendim kızım. Babacığım ne sürpriziniz var? Hepinizi Anıtkabir'e götüreceğim. Sandy, anıt ne anlayamıyorum. Allah'ın İngiliz'e. Allah'ın İngiliz'e. Ne bilsin? Orada Atatürk yatıyor. Aa gidelim gidelim. Çocuk Atatürk kim biliyor mu? Anıtkabir'i bilmiyor. Ve babasının arabasıyla Anıtkabir'e gittiler. Ben şeyi hatırlıyorum ya, ben bu sayfayı yazdıktan sonra ertesi gün hakikaten Anıtkabir'e gitmiştim. Değişik bir denk gelişti. Bu arada Aysun'un saçları, <laughs> Aysun'un saçları şeffaf. Gör, arkayı görüyorsun, inanılmaz. Bayağı yazmışım ya. Ama yoruldum okumakta. <laughs> O zaman Anıtkabir'den sonrasını ikinci bir videoya saklayalım. Şimdi Aysun yedi yaşında, uyumayı seviyor. İyi bir öğrenci galiba, bilmiyorum. Bir tane proje yaptılar bütün o kadar sayfa boyunca. Sandy yedi yaşında, İngiliz. Kötü işler peşinde değil. Atatürk'ü de tanımıyor büyük ihtimalle. Bu kızın Türkiye'de ne işi var hiçbir fikrim yok. Babası, babası ajan falan olabilir bu kızın. Ya da annesi. O kadında kesin bir şeyler var. İkisi şu an dost oldular. Ve saçma sapan oyunlar oynuyorlar. <laughs> Bu noktaya kadar okuduklarımız bundan ibaret. Sonrasında neler olacak bilmiyorum. Daha başka ne yazmış olabilirim bu kadar?
Ama sonrasında öbür bir başka bir videoya bırakalım. Çünkü sanırım zaten bu video bayağı uzun olacak. O zaman görüşürüz. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu arada ben Wattpad'de de varım artık. Aynı isimle, yine Samimi Okur ismiyle. İlk videodaki sakinliğimden sonra kaosum biraz bana dönmeye başladı gibi hissediyorum. Galiba YouTube'a alışıyorum. Ama bakalım neler olacak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.